Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü tabloyu açıkladı. Maalesef tabloda bugün de artışlar var. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bu arada bildirimleri de açmayı unutmayınız. Aynı şekilde açıklamadaki ve yorumlardaki linkten de bu haberin ayrıntılarına bakabilirsiniz. Bugün toplamda 293.037 kişiye bugün test yapıldı ve 19.191 kişiye ise vaka tanısı yani pozitiflik tanısı konuldu. Maalesef bugün de 200'ün üzerinde üzen haber var. Maalesef 230 kişiden bugün üzen haber geldi ve 15.373 kişi ise bugün itibariyle iyileşti. Baktığımızda birinci, ikinci ve üçüncü doz toplam 90 milyon 405 bini aştı. Yani bu da güzel bir rakam ama hala maalesef ülkemizde birçok yerde düşük rakamlar var. Ve dünkü tabloya bakıyoruz. Dün 282.528 kişiye test yapılmış. Bugün 293.000 kişiye test yapıldı. Yani test sayısında 11.000 kadar bir artış yaşandı. Yani ne çok ne de çok az, ortalama bir test sayısı farkı ve dün 18.857 kişiye tanı konurken bugün 19.191 kişiye tanı kondu. Tabii ki bunda test sayısının da 11.000'lik bir fark arası vardır elbette. Ve 232 kişiden dün üzen haber gelirken bugün 230 kişi maalesef ve dün 15.800 kişi iyileşirken bugün 15.373 kişi iyileşti. Son tablo bu şekilde. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.